Başladın. Ya vallahi billahi. Deli bir değil bin beş yüz. Gel annem. Can suyum. Ponçikem annem. Annesinin gülü bu ya, bu manyak ya, can suyum. Can suyum. Sen niye bugün girdin oraya? Desin annesinin gülü. O ya annesinin gülü. Bak bak ya. Bundan fırsat bulamıyoruz ki biz. Biz bundan fırsat bulup canı sevemiyoruz ki. Bunu kapatıyorum, canı ben öyle seviyorum. Gel. yedi yirmi dört böyle böyle benim çocuğum ya. Kurban olayım. yedi yirmi dört bu şekil. Bu da Ponçike Can'la birlikte kalıyor. Bunları da Vize köyünden o kuyruksuz edepsizle kurtarmıştım. Kurban olayım ama hep böyle. Can, Can'a bak, duruşa bak. Kız dur. Can da bu şekil. Can, anne. <laughs> Can suyum. Can gel, hadi gel. Can gel, gel, gel. Duruşa bak ya. Ponçike'den fırsat bulup çekeyim. Annem, kurban olsun. Bak baba sevdirmiyor, görüyor musun? Sevdirmiyor. Sevdirmiyor ya. <laughs> Kurban olayım sana ben. Annem. Senin o masum... Ah, kız, kız, Can, Can gel. Can, Can hadi gel. Can gel, Can. Can gel. Can gel, Ponçike'yi bir sokalım yerine. Can, Can gel. Ponçike, Can, Can hadi gel. Bak ya. Görüyorsunuz mu hiç? Komşu da oradan böğürüyor. Gel, Can gel, Can hadi gel. Çıkmıyor bugün. Can, Can, Can çık oradan, Ponçike'yi sokalım. Yok yok. Can hadi çık annem. Gel annem, hadi annem çıksın annem. Ponçike sen kal. Gelsin annem. Ponçike'ye kal annem. Can suyum annem. Kız kal orada kal edepsiz. Al biraz şu çocuğumu. Hiç canı sevdirmiyor. Bunu ben oraya kapatıyorum. Vallahi canı, ah, canı öyle seviyorum. Ay can suyum annem. Kurban olsun annesi. Ponçiki hiç sevdirmiyor canı. Yani Ponçike çok gerçekten adını yaşıyor. Ponçike çok tatlı bir köpek. Ama canı hiç sevdirmiyor. Annesinin gülü. Öpeyim abi. <laughs> Öpeyim abi. Bak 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 dur. Bir şey koyalım. Göstereyim canı. Tamam, sırayla hepsini göstereceğim buradakilerin. Bebem, bir sakinlik. Bir sakinlik yaşıyoruz şu anda burada. Annesinin gülü, can suyum, öleyim, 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 öleyim. Ona ben uyku panoşun annesi. kırk tane insana değişmem be ben bunları <laughs> vallahi. Görüyor musunuz o bu çocuk size ne yaptı ki siz buna şiddet gösterdiniz bu çocuğa? Bakar mısınız?
Ve ben bunu yıllardır rehabilite etmeye çalışıyorum. Ben, ben, ben öyle kurban olayım annem onlara ben. Ne şimdi ne dedi, o dedi. O şunu patine kurban. O şunu göbüşü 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 göbüşü. <laughs> Cansu'yum bambaşka bir güzellik ya. Çok güzel. Ponçuğa da çok benzetiyorlar Cansu'yu ama görüyorsunuz değil mi? Kız Yaren. Gidip orada bebeklere böğürüyor. Bebeklere böğürüyor. <laughs> Eşek can. Can suyu. Annesinin gülü. Annesinin gülü. Ay senin o mahcup bakışını öleyim. <laughs> Mahcup bakışını öleyim ben. Yaren! Edepsiz, arsız, şükürsüz. Bak bebekler de fena. Bebekler de fena. Ne yapacağım piton var? Ne yapacağım? Sana ne? Tüdü. Oy, oy, tüdü, göbüş, göbüş, göbüş. Oradan bebeklerle dalaşıyorlar. Felaket olur. Can, can, canım. Öyleyim, yolunu öyleyim, yolunu öyleyim. Hiç insana, hiçbir insana ben bunları değiştirmem. Heh, kuzum, heh. Canım gel, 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 gel. Ay bu arada da bir, <laughs> biraz uzandım, sırtım mırtım çok ağrıyor. Nerede dinleneyim? Ay ben kuzum, ay ben kuzum. Kuzum, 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 öyleyim, öyleyim sana. Ay, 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 ay. Yaren! Edepsiz, arsız, şükürsüz. Bebekler de fena bak. Can. Can suyu. Şükür hep böyle. Hep böyle. Yani Can, ee, aynen aynen ee, hala sünnet olacağım diyor ya. Allah seni kahretmesin. Bana ne ya? Ee, manyak ya bunlar. Manyak bunlar ya vallahi. Otursun anasının kuzusu dizimin dibine de otursun çocuk. O güzellik, o güzellik. Oy, oy, oy. Ne isterler şu yarat canlardan ya? Ne isterler şu şu canlardan? Şunun güzelliğine bak, şunun göbüşünü de açsın benim çocuğum. Oy sen kiloda aldın sanki, bu ara biraz rejime mi soksak seni? Biraz rejime mi soksak? Güzelliğe de bak. Saçma sapan yazanları, e, küfür edenleri atarım. Anladınız mı? Bugün yani bu sayfa zevksiz sevişmenin atıkları vardır. İşte bu tip sayfalarda dolaşırlar. Onları e, anasının babasının sevmediği e, Çocuklara ben mi ilgi göstereceğim burada ya? Bana ne ya, bir gidin. Bir gidin ya. Allah'ım yarabbim. Ben can suyuma ilgi gösteririm. Kusura bakmayın. Size hiçbir ilgi gösteremem ben. Hiçbir şekilde. Can, can, gel. Tü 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 tü. Şu güzelliğe bak. Kız Yaren. Bebekler de arsız ha. Bebekler de çok arsız Can. Can, sana ve bana yeşil çok yakışıyor. Ay kim kokuyorum acaba? Devrim mi koktum, Lili mi koktum? Hangisi koktum acaba? Konu, konu bu mu Mehmet? Bana ne? <laughs> Konu bu mu ya? Allah'ım ya Rabbim. Mehmet saçmalama, burası hayvan sayfası. Evet. Kuzum. Oy kuzum oy. Oy kuzum oy. Gel. Can. Can. Ne kokuyorum acaba? Acaba ne koktum? Can. Bir kedi köpek koktum ama ne koktum acaba? Ne koktum acaba? Şurayı göstereyim bu arada. Bak oradan birbirleriyle böğür, böğürüyorlar. Attım attım. Attım. Kurt. Kurdu gösterelim. Kurt çok güzelsin. Kangal. Kangallarım çok güzelsin. Bu annesinin gülü. Ne olmuş, ne yapışmış burasına? Annesinin gülü gülü kurban olum. Engelle engelle bitmiyorsunuz babyler. Ay! <laughs> Ay Umut. Umut en irisi oldu vallahi bak. Baba atla bir atla bir daha bak. Ay sana öyleyim. Gördünüz mü bebeklerimizi bu arada? He annem. Ha annem bak. Kurt. Pembik prenses kız neredesin? Bir kangalımız daha var. Pembik prenses. Pembik prenses. Oy anne. Koca danam, koca danam. Çok güzeldir benim çocuklarım ya. Bunlar kangal işte. Bildiğiniz kangal. Bildiğiniz kangal bunlar yani. Annesinin gülü oy oy. Canımın canı, canımın canı. kırk tane adama değişmem bunu. kırk tane adama değişmem, insana değişmem. Pembik prenses, pembik prenses. Can, can sularım bunlar benim. Heh, bebeler, bebeler sizden külliyen bıkmışım. Bir, hiçbirini şu bebelerin sevemiyorum. Sevemiyorum. Nedeni ise kıpır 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 bir de ısırıyorlar. Bak bu içlerindeki erkek olan bu. Binlerce kişi satış yapacağız da alacak da mama biz bunları kısırlaştıracağız. De.
Umut. Umut. Baba baba baba. Kıtlama, bir de ısırıyorlar. Beni çok ısırıyorlar bunlar. O diline, o diline ölem. Anne de orada keyfinde. Ha? Ha? Ay öleyim, ay öleyim, ay öleyim size. Ev, ev, ev. Kuzum. Kuzum. Ne? Ne? Ne annem? Bak. Çok güzeller ya. Umarım şunlara yuva bulabiliriz. Gerçekten şunlara yuva bulmamız gerekiyor can suyum. Can suyum annem. Kal, ben en sonunda senin yanına gene geleceğim. Şu edepsizleri de bir göstereyim. Bu da engelli çocuğumuz. Ama çok edepsiz ya. Yaren ve e, şey. Bu Yaren. Suna. Gel bakayım çocuğum. Gel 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 gel. Çok güzelsin benim kuzum. Çok güzel gözleri var bunun. Bu Yaren engelli tikleri olan. Bunun bir türlü tikleri geçmedi ama büyük ölçüde azaldı. Ne kokuyorum acaba? Tabii devrim falan üstüme şey yaptı ya, bak onu kokluyorlar. Bu da ee, Suna. Bu Suna. Bu Yaren. Yaren. Suratın güzelliğine, suratın güzelliğine, annesinin gülü. Bak kız bir bak, bak bunlar da kangal, onlar kardeş. O deminkilerle bunlar kardeş. Ee, bunlar Çorlu bebeleri diyorum. Çuvala bağlanmış sekiz bebek atılmıştı. Birini tır ezmiş, birinin ayaklarını kopartmış, ameliyatta öldü. Kulaksız falan vardı bana gelen. Bunları kurtardım. O izbe gibi çiftlikte de öleceklerdi. Yani bunlardır sebep. Alelacele buraya taşınmamın nedeni aslında bu güzel çocuklardır. Ne kokuyorum acaba? Ne kokuyorum acaba? Çok güzel çocuklarım ya. Çok güzel çocuklarım bunlar benim. Bu Suna. Annesinin gülü, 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 gülü. Şunun gözleri falan çok güzel. Yani bunun gerçekten gözleri falan muhteşem güzellikte. Çok güzel ama çok edepsiz, agresif bir kedi, köpek. Önüne gelene kızıyor. Ama çok güzel o. Annesinin gülü, baba baba. Allah! Öyleyim sana, öyleyim ben. Oy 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 öyleyim ve yapısı tam kangal yani bu. Bildiğiniz kangal yani bunlar. Ama tabii ki gençlik atlattığı için öbürleri kadar iri kıyım olmadılar. Çünkü bunlar gençlik atlattı. Ee, ikisi bir aradalar. Bunun tikleri kaldı, diğerinin solunum yolu. O yüzdendir ben bu çocukları ısıtırım. Bak, öyleyim ona, öyleyim ona. Kurban olsun annesi bak. Oy, çok güzel ama bu.
Gerçekten çok güzel. Ya burada beğendiklerimden biri de budur. Çok güzel. Gerçekten çok güzel. Ee, aynı benim kadar çok güzeller. Bildiğiniz kangal işte bunlar. İnanın, ee, ay Allah seni uyutsun da bir daha uyanma inşallah. Ay siz uyuyun geberin de bir daha uyanmayın inşallah yani. Gerçekten yani şu hayvanların ahı öyle bir üzerinize gelsin ki e, ne diyeyim ben yani. Ne diyeyim, öyle bir üzerinize gelsin ki aklınız başınıza gelsin. Hani şey e, anlatırlar ya, Firavun olayını anlatırlar ya, Kızıldeniz yarılmış bilmem ne. E, sular üstüne geldikten sonra aklı başına gelmiş ama iş işten geçmiş. Bunların ahı da bu insanoğlunu tutsun da ama iş işten geçmiş olsun, kopsun kıyamet istiyoruz. Kopsun kıyamet. Şunların ahını ya, şunların ah bunları bunları kaç yıl önce çuvala bağlayıp atmışlar ya, analarını almışlar, bebeleri atmışlar. Neden? Çünkü anaları koyunlarını güdüyor. Köylü kurnazlarının işi. Kısırlaştırmaya para vermezler. Ha bunların ahı kalacak mı bu dünyada? Kalacak mı insanların yanına zannedersiniz? Ha? Tutsun ha bunların ahı hepinizi. Her kim kime ne kötülük ediyorsa Allah bin katını versin. Yani iyilik ediyorsan iyilik versin. Şunlara kötülük ediyorsan kötülük. Bir aylık bebekler ya, bir aylık süt kokan bebekleri sekiz tane bebeği çuvala bağlayıp atmak ne demek? Bunun, bunu hangi dine sığar, hangi vicdana sığar? Sonra köpekler uyutulsun. Siz uyuyun da uyanmayın inşallah. Düdü güzelliğe. Bak sen. Bak. Sen de nenene at. Sen de nenene at. Nenen attı. Nenene at gitsin nenene. O nene mi gamsız? Çok güzeliz. Buruna bak. O burun hep bir yerlerde bir şey arıyor. Bak çok güzel bir çocuk ya. Çok güzel bir çocuk ya Rabbim, bu çok güzel. Bak. Annesinin gülü, annesinin gülü, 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 gülü. Ay o dine bir de göbüşünü de açar bana, bir de göbüşünü açar. Bir de oyunlar yapar o bana, bir de oyunlar yapar yani. Ay hepsi neşe kaynağı, hiç insana ihtiyaç yok. Bir de oyunlar <laughs> yaparız bak. Biz onlara tabii leş gibi oluyorum bunların yanında. Ben de bunlarla yuvarlanıyorum bu arada. Vallahi billahi çok güzel çocuğum benim. Kuzum, kuzum, annem, annesinin gülü, annesinin gülü. Bak, bak. Öyleyim, öyleyim, öyleyim onları, öyleyim ben, öyleyim onlara.
Gel. Senin o patilerine, senin o patilerine. Bir göbişi var, bir göbişi var benim kızımın. Can suyum. Hadi biraz da seni göstereyim. İşim ne kadar uzadı ya. İşim ne kadar uzadı. Böyle işte arada bir burada tabii ki canlı yayın yapıp burayı göstermek lazım. Buranın amacını göstermek lazım. Ee, burayı hayatta tutmak için İnsanım Ol sitesini kurduk. Umuyoruz ki umut edelim, niyet edelim. Binlerce kişi sitemizden alışveriş yapsın da buraya umut olsun. Bu güzel çocuklara umut olsun. Allah! Bir de göbeğimizi mi açtık biz Can? Can biz bir de göbeğimizi mi açtık? Ele avuca sığmaz çatılarda gezen Can. Şiddet görmüş çocuğum. Kurban olsun annesi ona. Can? Can Ponçke? Ne alaka bu soru, çocukların ne iş yapıyor? Benim çocuklarım çalışmıyor. Yiyip içip yatıyorlar. Ben onlara bakıyorum. Çalışan benim. İş kadınıyım ben efendim. Ay ben iş kadını oldum. Kedi maması, köpek maması satıyorum bunlara bakmak için. Çocuklarımı çalıştırmam ben. Ben çocuklarımı sömürmek için doğurmadım. <laughs> Bir burun ver, bir burun ver. <laughs> Ben çocuklarımı sömürmek için doğurmadım. Bildem Hanımcığım teşekkür ediyorum. Ele avuca sığmaz canın mutluluğuna bakar mısınız bak. Bana gelince böyle şey. Annesinin gülü oy oy. Sırtında kaşıyım mı? Çok da kilo aldı. <laughs> Biz it kelimesini hakaret olarak aldır, a, e, algılamıyoruz ama senin gibilere de mahluk diyoruz. Mahluku çıkarttık efendim. Senin gibilere de mahluk diyoruz. Can suyum. Can suyum annem. Ponçike. Gel kızım gel. Ponçike'yi, Ponçike'yi buraya, buraya kapatıp en azından canı seviyorum. Çünkü canı sevdirmiyor. Hanım mısınız? Bildem sanki hanım gibi geliyor bana, bilmiyorum ki, bey misiniz? Özür diliyorum. Bebem. Boyuna posuna öleyim. Çok özür dilerim. Erkek misiniz bilmiyorum. Özür diliyorum bebem. Bebem. Ponçike çekil, oraya geçeceğim. Ponçike. Şimdi can kıskanır. Hadi annem. Geri bas, geri bas, geri bas. Can kıskanır şimdi. Şey, bebem kıskanır, bebem. Bebemin mutluluğu, bebemin mutluluğu. <laughs> Ay, ay o senin boyuna posunu ölem. Senin o boyuna posunu ölem. Gel bebem. Gel, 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 gel bebemi. Bebemi çekmek ne mümkün. Sevince bak, sevince bak. Gelsin bebem, kurban.
Gel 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 gel. Ponçike'nin kardeşi. Gel kız şu kuyruğunu bir göster. Gel kız şu kuyruğunu bir göster. Ay o minnak kuyruğu, ay o minnak kuyruğu. Bir de minnak kuyruğu var benim kuzumun. Oy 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 oy. Ay o kuyruğunu bir sev, salladı şimdi. Bu da e, kuyruksuz. Heh, ne yedim? Acayip ne yedim? Can onu koklar. Bir de utanmadan üstüme koku bırakır Can. Bak aha gördünüz mü? Her seferinde. Oturuyorum onu seviyorum, bir de üstüme koku bırakıyor. Allah senin müstahakını vermesin Can yani. Gördünüz mü? Her seferinde oturduğum onu seviyorum. Daha doğrusu bunu çok seviyorum. Çünkü canı sevmek şeyi, Adıyaman bebesini sevmek ne mümkün. Geliyor üstüme koku bırakıyor ya. Vallahi billahi ya. Bildem Hanım hatırlayamadım. Bildem Bey, e, kusura bakmayın hatırlayamadım. Özür dilerim yani. E, e, şunu da bir atayım, şu zevksiz sevişmenin atını da atayım. E, kimle ne konuştum, kendi dostumla bile konuşmalarımı unutur haldeyim. E, şey, özür dilerim Bildem Bey, Bildem. E, o onu bulduğumuzda kuyruksuz, o öyle doğmuş. Kesilme değil onunkisi. Ee, ay kızımın e, o Ponçike ile kardeş aslında ama birbirlerinle anlaşamıyorlar. Bu ay kız çok fena. Ee, biz onu daha bir aylıktı bir çeşme, Vize köyünde bir çeşmeden su alırken kurtardık. Onun kuyruğu o şekildeydi. Hatta çok eski şeylerde burada e, sayfada da kurtardığım anı bile mevcut. Hala burada. Adıyaman bebem de deprem bebesi. Adıyaman'dan kurtarmıştım onu da. Şimdi eee, biraz böyle eee, burayı anlatmak, tanıtmak gerektiğine inanıyorum. Çünkü eee, bu İnsanım Ol sitesi buradaki bu kanatsız meleklere bakıyor. Sizlerden ricamız kedinize, köpeğinize mama alırken bu siteden almanızdır. Bebem ya gene işedin lan, gene işedin lan. Ee, bu siteden mama almanız ve buraya umut olmanızdır. Burada çok güzel, kimsenin kalbine sığmayan, çoğu sokakta şiddet görmüş ee, kedi ve köpekler var. Ee, kırk beş tane kedimiz, edepsiz, arsız, şükürsüz, engelli kedilerimiz var. Köpeklerimizin de az, biz, birçoğunu aslında herkes tanıyor. Bu bölümü de kapatıyorum şimdi. Korsanın bölümüne geçeceğim. Bella ve bebeklerini sabah bir tıkım göstermiştim. Onların ne yapıyorsun lan? Ne yapıyorsun lan? <laughs> Ne yapıyorsun bebem? Bebem.
Kurban ne yedim acaba? Ne yedim acaba? Onu kokluyoruz. Çünkü bu hemen koklar. Ben acaba ondan gizli ne yedim? Sadece az bir şey zeytin ve ekmek attım ağzıma. Koklar ağzımı, ne yedim? Her gün rapor veriyorum. Bir pırtık ekmekle zeytin attım çocuğum ağzıma. O kadar yani. Adıyaman bebemi doyuramıyorum. Buranın en çok yiyen, doymak bilmeyen bebesidir Adıyaman bebesi. Ama çok güzel bir çocuk. İnanılmaz güzellikte bir çocuk. Onun da kısırlaşması gerekiyor. Umarım çok satışımız olur da az önce görmüş olduğunuz eee, hani on bebeli bir on bebek vardı. Onlardan üçü öldü, ikisini sahiplendirdik. beşi e, bana kar kaldı. E, anneyi kısırlaştırmamız gerekiyor. beş bebeği kısırlaştırmamız gerekiyor. Adıyaman bebesini, Çaki'yi kısırlaştırmamız gerekiyor. E, Pembik Prenses az önce gösterdiğimiz kangalı kısırlaştırmamız gerekiyor. Yani beş, altı, yedi, sekiz tane çocuk, e, biri e, erkek olarak sekiz anne de var. dokuz tane, sekiz dişi yok. Ay karıştırdım. Pembik Prenses, anne, beş, altı de üç tane de erkeği kısırlaştırmamız gerekiyor. Yani binlerce kişi sitemizden ürün alırsa bu çocukları kısırlaştırabiliriz. Kısırlaştırmamız... <laughs> Ay şunun güzelliğine bak. Bebemi de kısırlaştırmadım daha. Çok pahalı ya. Şunun şu güzelliğine bak. Kurban olsun annesi. Öyleyim o surata. Öyleyim o surata. Çok güzel bir çocuğumdur bebem. Yani anlayacağınız eee, buranın derdi sadece mama değil. Hem klinik ücretleri çok pahalı artık. Klinik tedavileriydi, kısırlaştırmalarıydı falandı. Bu kadar canla gerçekten baş etmek zor. Taşınmamız lazım, taşınamıyoruz. Elde bütçe yok. Burada çünkü tek başımayım. Ee, ürüyorlar, sonra da devlet öldürüyor. Bunun neyini sorguluyor ki? Kısırlaştırmasan ne oluyor? Ürüyorlar yani. Anladınız mı? Ve sokaklarda da belediyeler toplayıp ölüyor, bu kadar. Bunun neyini anlamıyorsun? Bebem, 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 bebem çok güzel bir çocuk. Buraya geldiğinizde bebemin yanına girin. Sizin üstünüze atlıyor. Ee, sevgi pıtırcığı bir çocuktur e, Adıyaman bebem. Burada birçok çocuk. Bazı çocukların yanına giremezsiniz ama bunun yanına çok rahat girebilirsiniz. Annesinin gibi. Gel annem, gel, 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 gel. Şu güzelliğe, şu güzelliğe. Vücut kangal, yüz pitbull. <laughs> Tipe bak. Vücudu kangal, yüzü pitbull bak. Tipe bak. Pitbull, yüzü pitbull'a çok benziyor ama vücut kangal. Annesinin gülü gülü. Oy öleyim öleyim. Öleyim ona, öleyim ona, öleyim ona, öleyim, öleyim, öleyim ona, öleyim. <laughs> Dövmeyi çok seviyor. Öyleyim ona öyleyim. Öyleyim ona öyleyim. <laughs> Onu, onu dövdükçe onu ne var la edepsizler? Tamam, şimdi sıra geldi. Annesinin gülü. <laughs> Dövünce hoşuna gidiyor, oyun olarak algılıyor. Şimdi bu bölüm bitti. Suyunuzu koydum mu? Koydum, evet. Gel. Sıra bu bölüme. Tabii bu bölüme geçmek için burayı kapatıyorum. Çünkü telin arasından bile o ay, o ay kız kuyruksuz saçmalıyor. Gel hadi, hadi çık çık çık. Şer ittifakı da hazır kıta bekliyor. Hadi hadi koş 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 koş. Onlar da bekliyor. Evet, sayfamıza bu arada e, beğeni yapmayı unutmayınız, abone olmayı unutmayınız. Burada çok güzel, yağmuru bilerek çekmedim, herkes çok görüyor diye denizi çek, devrimi çektim. Ee, ay, onu devlete sor, aç devlete de ki niye o hayvanları öldürüyorsun diye devlete sor. Ee, burayı ayakta tutmak için bu sitemizden alışveriş yapmaya herkese teşvik etmek istiyorum. Ee, çünkü burada çok güzel bir hayat var. Bu hayatı el birlikle e, mus musmutlu bir e, yaşam haline getirebiliriz. Sitemizden, İnsanım Ol sitesinden alışveriş yapmayı unutmayınız. Görüşmek üzere, hoşça kalın.